Red Dead Redemption yıllar sonra yine gündeme geldi. Çünkü sonunda yeni nesil konsollara ve telefonlara geldi. Ben de bu yüzden hazır gündemdeyken bu oyunu inceleyeyim dedim. Oyunu 2024'te PC'de oynadım. Biraz geç kaldım ama sonuçta deneyimledim. Zaten oyun ilk olarak 2010 yılında Rockstar Games tarafından çıkarıldı. GTA'ya benzer bir yapısı vardı ama western temasını işlemesiyle çok farklı bir atmosfer sunuyordu. GTA'dan en büyük farkı ise açık dünyaya sahip olmasına rağmen hikayeye çok daha fazla odaklanmasıydı. Rockstar'ın bu dönemde yaptığı oyunlara baktığımızda hikaye anlatımını yavaş yavaş daha sinematik hale getirdiğini görebiliyoruz. Red Dead Redemption da bu dönüşümün en önemli adımlarından biri. Görevlerin sunumu, karakterlerin diyalogları ve sahnelerin geçişleri o döneme göre gerçekten cesur ve etkileyici. Bugün bile bazı sahneler hala akılda kalıcı olmayı başarıyor. Tabii ben bu oyundan oynamadan önce çok fazla spoiler yedim ve Red Dead Redemption 2'yi daha önce bitirmiştim. Bu yüzden istemeden de olsa oyunu RDR2 ile kıyaslayarak inceleyeceğim. Oyunun haritası çok büyük değil ama kendi içinde yeterli ve makul bir boyutta. Haritada zaman zaman rastgele yan görevler karşımıza çıkıyor fakat genel olarak harita bana biraz boş geldi. Uzun süre at sürüp hiçbir şeyle karşılaşmamak özellikle ilk saatlerde oyunun temposunu düşürüyor. Atın yavaş olması da bu durumu daha belirgin hale getiriyor. Bir görevden diğerine giderken uzun süre hiçbir şey olmaması oyuncunun dikkatini kaybetmesine neden olabiliyor. RDR 2. bölümde yolculuk sırasında sürekli küçük detaylar, karşılaşmalar veya diyaloglar olurken burada bu hissi çok daha az alıyoruz. Bu da seyahati zaman zaman sıkıcı hale getiriyor. Rockstar müzik konusunda yine mükemmel bir iş çıkarmış. Zaten videonun arka planında çalan müzikleri dikkatli dinlerseniz ne demek istediğimi anlarsınız. Özellikle duygusal sahnelerde giren müzikler oyunun etkisini ciddi şekilde artırıyor. Bazı anlar var ki müzik devreye girdiği anda sahne bir anda çok daha akılda kalıcı oluyor. Atmosfer kurma konusunda Rockstar gerçekten seviyeyi yükseltmiş. John Marston'a gelirsek, Red Dead Redemption 2'de de gördüğümüz gibi Van der Linde çetesinin eski bir üyesiydi. Çete büyük problemler yaşadı, dağıldı ve John en yakın dostlarını kaybetti. Bu olaylardan sonra daha sakin bir hayat için ailesiyle birlikte bir çiftlik kurdu. Arthur Morgan'ın intikamını Micah Bell'i öldürerek alması da bu hikayenin önemli parçalarından biri. Red Dead Redemption 1 bu olaylardan yaklaşık 4 yıl sonrasında geçiyor. Hükümet John'un ailesini rehin alarak onu tekrar geçmişine sürüklüyor. Eski çete üyeleri olan Bill Williamson, Javier Escuella ve artık tamamen delirmiş olan Dutch Van der Linde'yi bulup öldürmesini istiyorlar. John ailesi için bunu kabul ediyor ve tek tek hepsinin peşine düşüyor. Görevlerini tamamlayıp ailesine kavuştuğunu düşündüğü anda ise federaller tarafından ihanete uğruyor ve öldürülüyor. Bu ihanet sahnesi oyun tarihinin en unutulmaz anlarından biri. John ne yaparsa yapsın geçmişinden kaçamıyor ve aslında hiçbir zaman özgür olamayacağını burada net bir şekilde görüyoruz. Oyuncu olarak da bu sahne insanı gerçekten vuruyor. 3 yıl sonra Abigail de öldükten sonra John'un oğlu Jack Marston babasının intikamını alıyor ve oyun sona eriyor. Bu final bazı oyuncuları tatmin ederken bazılarını daha da üzmüştü. Çünkü bu intikam şiddetin hiç bitmeyen bir döngü olduğunu gösteriyor. Zaten Red Dead Redemption ismi de tam olarak buradan geliyor. Oynanış tarafına geçersek silah mekanikleri GTA 4'e kıyasla belirgin şekilde geliştirilmiş. GTA 4'te silahlar ağır, hantal ve yavaştı ama Red Dead Redemption 1'de bu biraz daha toparlanmış durumda. Dead Eye sistemi de oyuna taktiksel bir derinlik katıyor. Zamanı yavaşlatıp hedef almak çatışmaları daha keyifli hale getiriyor. RDR2'de bu sistemin tamamen oturduğunu zaten biliyoruz. At sürmek oyunun ana ulaşım aracı ve ilk başlarda keyifli hissettiriyor. Ancak zaman geçtikçe, özellikle haritada yapılacak çok fazla şey olmadığında bu durum yorucu bir hale geliyor.
Harita RDR 2 kadar büyük olmasa da aktivite eksikliği yüzünden daha sıkıcı hissettirebiliyor. Görev sayısı yeterli ama oyunun büyük bölümünde büyük aksiyonlar yaşamıyoruz. Özellikle ilk 2 saat neredeyse hiç aksiyon yok ve bu kısım birçok oyuncu için oyunu bırakma noktası olabiliyor. Oyunun mekaniklerini öğretmek istiyorlar ama bunu arka arkaya ve yavaş bir şekilde yapmaları tekrar oynanabilirliği düşürüyor. Oyunun ilk yarısı oldukça yavaş ilerlerken sonlara doğru tempo bir anda yükseliyor. Sanki hikayeyi toparlamak için hızlanmışlar gibi bir his oluşuyor ama yine de anlatılan hikaye çok güçlü. Yan karakterler ise çok akılda kalıcı değil. Bonnie dışında RDR 2'de görmediğimiz çok unutulmaz bir karakter yok. Abigail, Jack ve Bill gibi karakterlerin akılda kalıcılığı ise daha çok RDR 2 sayesinde. Bugün bu oyunu oynayacak birinin gözünden bakarsak grafikler eskimiş mi? Evet ama hala atmosferini koruyor. Oynanış eski mi? Evet ama katlanılabilir. Bugün oynanır mı? Kesinlikle evet ama muhtemelen sadece bir kere. Sabırlı bir oyuncuysanız ve hikayeye önem veriyorsanız Red Dead Redemption sizi fazlasıyla tatmin eder. Ama hızlı aksiyon arıyorsanız ilk saatlerde zorlanabilirsiniz. Ben bu oyuna puan verecek olursam 10 üzerinden 8 veririm. Siz Red Dead Redemption 1'i sevdiniz mi? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz bir abone olursunuz. Bir sonraki videoda görüşürüz.